Bekleyin. Evet. Durun, herkes sırasında duruyor. Herkes sırasında, dağılmıyorlar, dağılmıyorlar. Öğretmenim dağılmıyorlar, dağılmıyorlar. Evet. Evet, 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 evet. Çok güzel. Evet, hadi bakalım. Evet, yerimizdeyiz. Yerimizdeyiz. Hatıra kalıyor, hatıra. Çocuklar, bunu artık ileride izleyeceksiniz. Geçen yıl neredeydik, şimdi nereye geldik diye. Tamam mı? Büyüyünce de izleyeceksiniz. Tamam mı?
Tamam müdürüm.
Evet. YouTube sayfamızdan inşallah Bülent Güvenir YouTube sayfasından da izleyebilirsiniz çocuklar. Evet. Evet, evet çocuklar, iyi tatiller size hepinize de. Başarılar hepinize de. Aferin, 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 aferin. Kucaklaşıyor musunuz? Ayrılmayın dörtler. Sizinle vedalaşalım giderken, oldu mu? Tamam mı? Evet çocuklarım. Evet. Evet çocuklar, dinleyin.
Muhammed.
Evet.
Yarın okuyun oğlum.
Hadi bakalım. Şuradan başlayalım yavaş yavaş. Hadi bakalım geçin. Hadi geçin. Hadi bakalım. Geç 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 geç. Hadi iyi tatiller, güle güle. Hadi bakalım. Hadi yavrular, hadi yavrular, hadi yavrular, hadi. Hadi aslanlar. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi, haydi, haydi, haydi. Hadi gelin. Hadi geliyorsunuz, hadi yavrular.
Devam et oğlum. Yavaş oğlum. Yavaş.
Hadi oğlum, hadi oğlum. Sırayla yavrum, hadi.
Devam et. Devam et.
Dörtler gitmesin, dörtler. Dörtler gitmesin. Dörtler gitmesin.
İyi tatiller.
Hadi iyi tatiller. Ayşe. Mina. Hadi bakalım.
Elif gel.
Dörtler kalıyor. Hadi bakalım. Haydi bakalım, haydi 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 haydi. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Haydi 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 haydi, maşallah maşallah. Maşallah maşallah.
Oy oy. Getir bakayım bir şunu getir bir. Bak getir bakayım. Aa, bu da büyüyecek, bu da büyüyecek. Hadi bakalım maşallah. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Bak bak buraya bak bak kızıma bak kızıma kızıma kızıma. Oo, küçük Zeynep'miş bu. Ana. Hadi bakalım. Aa, bu da burada varmış yakışıklı.
Süleyman bak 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 Süleyman daha bak.
Bak oğlum bak aslanım. Süllü oğlumum sen.
Bay bay de bay bay de.
Maşallah maşallah. Aferin aferin. Ne güzel maşallah. Maşallah maşallah. Hadi bakalım. Gelin bakalım buraya. Ayşeler. Amanın amanın. Ne? Sevinçli misin?
Ne?
Sınıf geçtiğini sevinçli misin?
Evet.
Sen ne kadar sevinçlisin?
Çok.
Siz kuzen misiniz?
Evet. Bir de süt kardeşiz.
Sen matematik profesörü. Nasılsın? İyi mi? Aferin. Hiperaktif maşallah. Hadi size iyi tatiller güzellerim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi görüşürüz. Evet. Hoşça kalın. Veliler siz nasılsınız? Memnun musunuz?
Evet.
Okulumuzdan memnun musunuz? Samimi.
Gerçekten.
Evet, biz de sizlerden memnunuz. Evet, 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 evet. Kızlarım benim, canlarım benim. Üzülmeyin yavrularım benim. Hadi bakalım. Geçen dönemdeki mezun öğrencilerimiz buradalar. Evet, hepsi de öğretmenleriyle vedalaşıyorlar. Dörtten ayrılıyorlar. Evet. Evet, güzel işimizden, güzel okulumuzdan. Hepinize Allah'a ısmarladık diyoruz. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıkla kalın efendim.